Sarhoşken yaptığın en garip şey.
Ee, halay çekmek.
Çamurlu mikrofon senin bu çamurun.
Bence halay çekmekti.
Halay çekmek nasıl oldu? Nasıl gelişti?
Ee, normalde ben gotik takılan bir insanım ama
Gotik. Gotik ne demek ya? Bana bir az önce kameramanım da işte bak şu kız gotik dedi. Ben dedim gotik ne demek? Gotik ne demek?
e, gotiğin tam anlamını bilmiyorum ama yani belli bir moda kalıbı olduğu için o şekilde adlandırıyorum.
Bilmiyorum. Tamam.
O şekilde yani belli bir geçmişi var aslında.
Hani gotikler halay çekemez diyebilir miyiz normalde?
Galiba.
Tamam ama sen gotik olmana rağmen halay çektin.
Evet.
<laughs> Tamam, anlat, nasıl gelişti? Nasıl oldu da halay çektin?
Ee, yani bir anda kendimi başka bir barda buldum. Bir barda içerken. Ondan sonra çok güzel müzikler çalıyordu.
Tamam.
Biz de halay çektik.
<laughs> Çok güzel, tamam, harika. Başka böyle sarhoşken yaptığın başka bir gotiklerin yapmayacağı bir şey anlatsana bana.
Aslında pek yok. En absürt buydu.
En absürtü buydu, halay çekmek. Peki gotik. <laughs> Gotik diye anlatır mısın bana? Gotikliğin maddesi mesela nasıl gotik olabilir? Erkekler gotik olabiliyor mu yoksa sadece kadınlar mı gotik oluyor?
Bence öyle bir kalıp yok.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Herkes istediği gibi takılabilir ama bence daha çok bu düşünce tarzıyla da alakalı.
İsteyen herkes gotik olabilir. Hı hı.
Kendisine daha böyle e, siyaha yakın veya ne bileyim o tarz düşüncelerde buluyorsa, evet, karanlık buluyorsa kendisini olabilir
Dark yani karanlık düşünceler diyorsun. Hmm. Yani biraz rock and roll tarzına yakın mı bu gotik tarz tam olarak?
gibi.
Gibi. Mesela şu an seni gotik yapan tarz olarak ne var üzerinde bakıyorum.
Sadece ceket var şu an üstümde.
Sadece ceket seni gotik yapıyor.
Evet.
Bu ceketi gotik yapan ne? Çok gotik kelimesini yeni öğrendiğim için.
Deri olması. Deri olması herhalde.
<laughs> Deri olması tamam, güzel. Gotik kelimesinin anlamını yeni öğrendiğim için sık sık kullanıyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Piercing'in de gotik bence.
Öyle mi?
Evet. Piercing'in gotik olur mu? Kameramanım geçer mi gotik?
Hangi piercingim?
Başka bakalım. Hayır bu <laughs> doğru, çok haklı. İşte bu, bu tam olarak bu işte gotik olan. Bütün piercinglere. Bakayım o tarafta neler var. Şunu görmemiştim. Bayağı var be. Kaç tane var şu anda? Bir...
Dokuz tane vardı en son saydığımda.
Toplam mı dokuz? Hayır.
Toplam dokuz.
Daha fazla var.
Daha mı fazla var?
bir, iki. Şu en üstteki ikisi bitişik galiba.
Yok, onlar şey, sahte, onlar gerçek.
Ha, tamam, orada delik yok. üç tane deliğin var.
Evet, üç tane burada var.
Kulağında, sol kulağında. Burada da dört, beş, beş tane mi deliğin var?
Gibi, evet.
Sayamadım. beş, üç, sen de bilmiyorsun. sekiz. Bunu da sayarsan dokuz. Tam dokuz. Evet, gerçekten dürüst bir arkadaşımız. Kendisi gotik ama dürüst bir arkadaşımız. Başka bakıyorum. Kolyen gotik değil.
Evet, normal kolye.
Çok sıradan ama genelde bu tarz taşları zincir olarak takmıyorlar. O yüzden oradan bir yarım gotiklik veriyorum sana. Yani ceketin niye gotik bilmiyorum. Biraz gotik bir tık. Evet, gotik veriyorum. Hadi pantolonun yırtığına da gotik veriyorum. Botun normal. Dön bakayım.
Tamam, bu kadar gotiksin. Kaç puan? O zaman on üzerinden yedi gotiksin diyebilir miyiz?
Yani diyebiliriz, evet.
Tamam, sen beni puanla mesela. Benim gotik bir tarafım var mı?
Siyah pantolon.
Siyah pantolon gotiklik mi oldu şimdi? Tamam, güzel.
Yok ya, ben normalde de biraz e, sıradan takıldığım için ama biraz da, biraz da kendimi gotik bulduğum için o şekilde yani.
Hı hı. Tamam. Saçlarımın uzunluğu gotik olmuyor mu mesela?
Evet oluyor.
Oluyor bak, buradan kendime bir puan daha. Başka, burnumda piercing var mesela.
Evet.
Kulağımda küpe var.
Kulaklardaki.
O ba- ben senden daha gotiyim şu anda. <laughs> Başka bakıyorum. Montumda bir şey yok. Yaka mikrofonu gotik sayılır mı?
Bilemem.
Bilemezsin. Başka da bir gotik botlarım, bak botlarımın demirleri var gotik. Şu şöyle göstereyim ama biraz çamur oldu.
Aa evet.
Eskişehir soğuk arkadaşlar.
Daha çok rock and roll tarzında ama gene kayıyor.
Karlı. Kayıyor değil mi gotiye? Hangimiz daha gotiyiz şu anda?
İnsanlara sormak lazım.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
İnsanlara soralım. Dur gel. Gel bizle gel. Kanka çok küçük bir röportajımız var. <laughs> Biz de şu gelenlere soralım. Kanka ya. Çok küçük bir sorumuz var. Elif gelir misin? Elif mi daha gotik duruyor, ben mi daha gotik duruyorum?
Elif.
Elif daha gotik duruyor değil mi? Peki on üzerinden gotikliğimizi puanlarsan Elif kaç?
Beş.
Elif on üzerinden beş, ben ne kadar?
Beş. Bir.
bir. Ben o kadar gotik değilim değil mi? Sağ ol kanka, dur gel birkaç kişiye daha soralım. Çok küçük bir sorumuz var, üç saniye sürecek. Elif mi daha gotik, ben mi daha gotiyim?
Siz.
Ben daha mı gotiyim? Ben on üzerinden kaç gotiyim, Elif kaç gotik?
Ee, siz yedi, beş.
yedi beş. M C S Sokak'ta, Instagram, YouTube'da yayınlanacak. Sorun olur mu? El salla. Tamam gel. Ben daha gotikmişim. Gel şunları soralım. Kankalar çok küçük, çok eğlenceli bir sorumuz var. Elif mi daha gotik, ben mi daha gotiyim?
Gotik.
Gel. Gotik.
Gotik ne oluyor kanka ya?
Ne anlıyorsan kanka, ben de bilmiyorum anlamını. Elif mi daha gotik, ben mi daha gotiyim?
Elif gotik ya.
Elif, peki on üzerinden Elif kaç gotik, ben on üzerinden kaç gotiyim?
Kanki gerçek bir gotik gösterirsen ben oynarım burada da.
Kanka ben de bilmiyorum gotiğin ne olduğunu işte. Bilsem sana sormam.
Yedi, yedi.
Elif yedi, ben
Evet. Sen de dört falan.
dört. Tamam sağ ol kanka. M C S Sokak'ta, Instagram'da olabilirsin. Gençler bir saniye. Dur motor ezmesin bizi. Elif gel. Kim kazanıyor şu an? iki bir öndesin galiba. Kızlar çok küçük bir sorumuz var. Elif mi daha gotik, ben mi daha gotiyim?
Elif.
Elif daha mı gotik?
Evet.
Elif on üzerinden kaç gotik, ben kaç gotiyim?
Elif on üzerinden bence dört gotik.
dört gotik, ben
Siz iki falan.
iki falanım. Peki gotik ne demek?
Daha ben gotik deyince böyle daha hani karanlık, daha makyaj, dark, piercing falan filan o tarzı bekliyorum.
Dark. Aha, bende de var piercing var.
Tarz olarak da daha böyle hani
Aynen.
İşte ne oluyor tarz, hani ne gotik yapıyor mesela?
değişik giyinen.
Hani gotik aksesuarları sayar mısın Elif üzerindeki şu an?
Evet.
Pek yok. Sadece siyah deri ceket falan
Daha çok aksesuar olmuş.
Siyah
Aynen, o bayağı
da
deri ceket.
kurtarıyor.
havayı verdi. O mont hiç o mont hiç gotik havası vermiyor.
Keşke onu giyip gelseydim. Mont gotik yapmıyor değil mi? Ben montu soyuyorum arkadaş. <laughs> Ama şey var.
Sweatshirt de vermiyor.
Sweatshirt, onu da çıkarıyorum falan böyle. Tamam, Elif daha gotik diyorsunuz.
Evet.
Tamam, M C S Sokak'ta el sallayın.
Instagram ve YouTube'da bulabilirsiniz. Gel devam. Gotik, gotik avı. Elif seni buldum. <laughs> Videonun devamı seninle çıkıyor. Hatta buradan başlı başına bir video çıkarıyorum. Gotik. Kim daha gotik? Gençler çok küçük bir sorumuz var. Kanka, Elif mi daha gotik, ben mi daha gotiğim?
Bilmiyorum abi, gotik ne demek bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama puanla işte. Hangimiz daha gotiyiz?
Sen abi.
Ben daha mı gotiyim?
Aynen.
Tamam ama gotik ne demek biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum abi, kafadan sallıyorum.
Tamam kanka sal. M C S sokakta el salla. Gel. Gotik. Gotik anlamını bilen birisini istiyorum artık. Şu kızlar bence gotiği biliyordur.
Bence kimse bilmiyor ya.
<clears throat> Kimse bilmiyor mu?
Evet.
Ama ya bilmediğim bir kelimeyi böyle kullanman çok... Gerçi ben de kullanıyorum da.
Daha çok moda tarzı anlamında da kullanabiliriz.
Çok uzaklar, boş ver. Moda, evet moda. Moda ile ilgisi yok bence. Gotik kelimesini ilk çıkaran kişi. Gotik deyince bana böyle biraz daha şey geliyor. Hani birinin birine karşı böyle abuk subuk deme şekli gibi geliyor bu arada bana. Ama ben hani biz öyle kullanmadık az önce.
Olabilir.
Dur bekle. Ya böyle biraz daha bizim kadar gotik tarzda olan birisini arıyorum. Elif gel biraz yürüyelim seninle. İşin yok değil mi?
Var aslında da çok uzağa yürümeyelim.
Seni, seni alıkoyduk. Sen normalde nereye gidecektin? Senin gideceğin yöne doğru yürüyebiliriz.
Ben normalde ders çalışıyordum. Birkaç arkadaşım bekliyordum o kadar.
Arkadaşlarımı bekliyordum. Sonra gotik avına yakalandım. Tamam, birkaç kişiye daha soralım. Şu an iki bir Elif önde değil mi? Doğru mu hatırlıyorum? Tamam. Gel. Son birkaç kişiye soralım. Elif ya, gotikten nerelere geldik senle? Şöyle kameraya.
Gerçekten.
Gerçekten dur. Gençler küçük bir röportajımız var. Dahil olur musunuz? Elif mi daha gotik, ben mi daha gotiyim?
Olalım. Gotik ne demek?
Ben de bilmiyorum.
Tarzı karanlık olan, piercingli, siyah makyaj vesaire.
Gotik anlamı. Yani Elif daha gotik duruyor.
Elif daha. Peki on üzerinden kaç gotik Elif sence?
Um, altı, yedi, yedi, beş.
altı ben, yedi. beş. Şurada bir gotik, şu gotik olabilir mi Elif?
Sanmıyorum.
Sanmıyorsun. Kanka gotiğin anlamını ben de bilmiyorum. Elif gotiyim dedi. Ben de dedim gotik ne?
Hı hı.
Bir bakalım, insanlara soruyoruz.
Tarzım o şekilde dedim, gotik demedim.
<laughs> Tamam gel. Gel birkaç kişi ama M C S sokakta yayınlanacak. Sorun olur mu? Hoşça kal. Ya şu arkadaşlara sorsak mı?
Daha demin sordum.
Sorduk mu onlara? <laughs> Benim hafızam gitti. Elif bize gotik birini gösterir misin ya?
Şu an yok.
Yok mu? Merhaba. <laughs> Şimdi kendine on üzerinden gotiklik olarak kaç puan verirsin?
Merhaba. Ya, gotiklik olarak yedi sekiz verebilirim belki.
yedi sekiz verebilir misin?
Evet.
Peki gotik ne demek?
Ya gotik nasıl diyeyim yani ben de tam açıklayamam.
Kamera bak. Kimse açıklayamadı zaten.
Evet a- yani bir tarz yani nasıl diyeyim?
Ama açıklayabildiğin kadarıyla.
Şey, eee, yani bence böyle nasıl diyeyim dikenli falan takılar takılıyor şu şekilde.
Aa tam göster şöyle kameraya.
Evet.
Gerçekten gotik bir takı.
Şu evet.
Evet, kolyeler gotik bence.
Ya ben evet.
Şöyle.
Yani ne bileyim çoğunlukla siyah.
Hristiyan mısın? Meraktan soruyorum.
Evet.
Tamam, güzel.
Çoğunluk.
Tarz olarak siyah. Şurada da bir kuru kafa var galiba.
Evet, yani genelde kuru kafa, yani haç, dikenli takılar.
Evet. Evet. Boynunda bir kolye var. J B L'i çıkart. Evet.
Aynen, bu da haç.
Tasma diyebilir miyiz ona?
Diyebiliriz bence.
Tamam, boynunda bir tasma var.
Evet.
Onun üzerinde de bir haç var değil mi? Bak dur şöyle gösterelim.
Evet.
Haç ve tasma. Bol bol kolye. Kaç tane kolyen var şu anda?
Abi valla içimde de var birkaç tane.
Var, içinde de var. Bayağı var diyorsun.
Aynen. Bir be- altı tane falan var.
Tam hangi takıcıyı soydun?
Ee, retro genellikle, bir de şey, şu ara sokaktaki vatoz var.
Tamam, küpen de şurada bir haç küpe ve dön. Kuru kafalı bir küpe daha var. Bayağı gotiksin sen ya. Bence bugünün gotiği adın neydi?
Azra.
Azra bence bugünün gotiği. Gel. Sen de gel Allah aşkına, bir gotik daha bulduk. Gel. Acilen gel. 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 Sen de gotiksin, gel. Kendine on üzerinden gotiklik olarak kaç puan verirsin?
Sıfır.
Sıfır mı? Gel. Hangisi daha gotik? Ya da ta Azra kesin. Azra seni kimse geçemez. Azra on üzerinden kaç gotik?
Azra'ya on üzerinden.
Adı neydi bu arada?
Ceylin.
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 Ceyrin.
Aynen.
Zor bir isim. Ceyrin. Ceyrin on üzerinden kaç gotik diyorsun?
Ceylin'e on üzerinden beş, Azra'ya on.
beş gotik. Azra'ya on. Ne?
Sadece eldivenim var, bu kadar.
Sadece eldivenin değil. Mesela saçların renkli, mavi. Değil mi? Mavi turkuaz.
Tamam da bu gotiklik değil ki.
Ben de bilmiyorum gotiğin ne olduğunu bu arada. Gotik ne demek o zaman? Bize gotiğin ne, ne anlama geldiğini söyle. Gel sen de gel. Sen de bir tık gotik duruyorsun ya.
Aslında gotik bu da değil.
Senin tarzın da gotik gibi.
Gotik böyle yaratık gibi olan
Tamam, Google'a Google'a yazıp bize oku. Efendim?
yaratığa benzeyen insanlar bence yani çok korkunçlar yani.
Yaratığa ben... Azra yaratığa benzemiyor bu arada.
Benzemiyor. O yüzden gotik değil, o da değil yani.
Bence o da mı değil gotik?
Değil.
Ya bak, bir emo var.
Gotlara.
Emo, emolar var bir tane.
Emo.
Evet.
Evet.
Mesela beni, beni çok emolara benziyor.
Gel.
Emolar böyle garip
Bakayım tarzına.
Emolar daha iyi, daha güzel.
insanlar yani.
Emolar.
Ya sen aslında biraz sıradan duruyorsun ama bir tık da gotik duruyorsun gibi.
Ee, İç, içimde montum
O gotik mi o
Ya bak
var.
sence?
mesela gotik yazınca bu çıkıyor.
Heh.
Yani.
Ama sen bu, bu kıza bir tık benziyorsun. Gel
Gerçekten.
Hayır, hayır.
gotik gotik yazınca çıkan kızı gösteriyorum.
Hayır, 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 hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Şu kızlar gotik mi mesela? Kızlar iki dakikalık röportaja dahil olur musunuz? Çok küçük bir sorumuz var. Tam bir soru soracağız. Tam onlar gotik değildi zaten.
İkisi de değil.
İkisi de değil değil mi?
Evet, değildi.
Şimdi gotik olayı nereden çıktı onu sana anlatayım. Bir kız
Anladım.
Instagram adı neydi bu arada?
M C S sokakta. Bir kızla normal bir röportaj yapıyorduk. İşte giyimim gotik dedi. Ben de dedim gotik ne demek, söyleyemedi. Sonra aradık böyle gotik insan arıyoruz. Bence şu an için Azra'dan daha gotiği yok. Azra seni var mıdır diyorsun?
Bence bence vardır abi ya.
Kanka sen gotik değilsin ya. Sen hırsıza benziyorsun. <laughs> Maskeden dolayı. Evet dur.
Bunu videonun üzerine koymayacağız. Sadece ben insanlara soracağım eğer sen gidersen bu kız gotik mi diye, ama burada hiçbir şey gözükmüyor. Tamam, senin gotik, bak kolyeler gotik ya, gel. Kolyeler gotik bence. Sen görmüyorsun. Bak tasması var kızın. Sen kaç yaşındayım demiştin?
Wow. on dört.
on dört yaşındasın. on dört yaşında bu kadar gotikse acaba beş yıl sonra ne kadar gotik olacak?
Ama bence beş sonra böyle bir tarz olacağını düşünmüyorum ben.
Nasıl?
Biraz daha ne bileyim olgunlaşırım ya böyle giyinmem.
Ha. Ha, şimdilik gotikliğimi yaşayayım sonra normal olur mu diyorsun?
Aynen. Aynen. Aynen.
<laughs> Sırada. Ama şu bile bence, şuradaki kalpler bile gotik. Senin adın Ceylin.
Aynen.
Ceylin değil mi? Kaç yaşındasın Ceylin?
Kaç duruyor?
Bence sen yani sen üniversiteli gibi duruyorsun ya. Bunlar çok küçük gibi ha?
Üniversite gibi mi duruyor?
Evet. Küçük, sen de mi küçüksün? Kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım.
Çok küçüksünüz ya. Senin küçük olduğun belli de. Sen bir tık şey duruyorsun. Hayır. Kırıcı değil ya. Küçük olmak güzel bence. Çok memnun oldum ben. Gel sen de şöyle el sallayarak bitirelim. Anlat.
Tamam. Nereden başlayayım? Ya şimdi Snapchat diye bir uygulama var.
Dayıları dolandırdığını anlat. Malı nereden aldın?
Malı Arap Faik'ten alıyorduk.
Ne?
Malı nereden aldım? Snapchat diye bir uygulama var.
Tamam.
Genelde buraya altmış yaş üstü insanlar geliyor.
Tamam.
Ben de hani isme göre yargılıyorum aslında. Hani isme mesela Mehmet diyorum, şu yaştadır.
Hı hı.
Genelde o yaşta çıkıyor.
Aha, yavaş yürü kız, nereye yetişeceksin?
<laughs> Ondan sonra numaramı istedi.
Ee?
Ben de iki numara kullanıyorum. Kullanmadığım numarayı verip genelde hani böyle sanki aramızda bir şeyler geçecekmiş gibi bir muhabbet çıkıyor ortaya.
Tamam.
Ve bunun karşılığında para istiyorum. Her istediğim para da genelde beş yüz üstü oluyor.
Tamam.
Parayı aldıktan sonra da engelliyorum. Dün mesela üç yüz kırk lira aldım ve engelledim.
Hı hı. Bunu gerçekten yaptın mı?
Evet yaptım da. Hatta şu şekilde kaydettim.
E, I B A N'da ismin, adın, soyadın var.
E, ablamın I B A N'ını kullanıyorum.
Ablanın adın, soyadı var.
Dolandır iki Hacı Polat diye kayıtlı adam mesela.
Oha, gerçekten <laughs> Numa- numarayı sansürleyerek göstereceğim.
Gerçekten yapıyorum bunu. Tamam.
Şöyle elimle. <laughs> Gösterememek. Var mı başka dolandırdığın? Göster rehberinden.
Evet var. Dolandır bir var.
Dolandır bir var. <laughs> Oha. Şu an çok tehlikeli bir teşkilatla yan yanayım.
Yani
Gerçekten canımı, canım şu an tehlikede olduğunu hissediyorum.
şöyle göstereyim. Hacı Polat Dolandır.
Numarayı gizledin mi?
Evet, numarayı direkt göstermedim.
Tamam.
Şöyle.
Tipini gösterdin ama adamın. Neyse, şu an çok tehlikeli bir teşkilatla artık yoruldum.
Gör, görsün ya, izlesin kendisini.
Sakin ol. Dızcı bunlar. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Nemrud'un kızı.
Çalacaksın zannettim. Kupa mı tutuyorsun? Nusret misin sen? Bırak. Hayır, vermiyorum. Vermiyorum, bırak. Bırakır mısın mikrofonu? Polis!